Şanlıurfa'da faaliyet gösteren özel bir kolejde mezuniyet heyecanı yaşandı. Öğrenciler, öğretmenler ve veliler yoğun katılım gösterdi.
Şanlıurfa'da faaliyet gösteren özel bir kolejde mezuniyet heyecanı yaşandı. Öğrenciler, öğretmenler ve velilerin yoğun katılım gösterdiği tören duygu dolu anlara sahne oldu. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı.
Özel Cezeri Akademi ve Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi. Ulusal ve uluslararası başarılarla adından söz ettiren bir nesil yetiştiriyoruz. Hayallerin varsa, hedefin yüksekse, geleceğe yön vermek istiyorsan, Türkiye'nin gençleri geleceğin teknolojilerini burada öğreniyor. Teknolojiyi bilen, vatanı için üreten gençler burada yetişiyor.
Ardından kürsüye çıkan okul müdürü Mustafa Kızmaz, öğrencileri ve velileri selamlayarak bir açılış konuşması gerçekleştirdi.
Değerli idareci ve öğretmenlerimiz, saygıdeğer velilerimiz, sevgili mezunlar ve çok kıymetli misafirlerimiz. Kolejimizin 2024-25 eğitim öğretim yılı mezuniyet törenine hepiniz hoş geldiniz. Bugün burada emeklerinizin, azminizin, özverinizin meyvesini, mesleki bilgi ve yetkinliklerle donanmış geleceğe umutla bakan genç bireyleri kutlamak için toplandık. Özel Cezeri Koleji'nde geçirdiğiniz yıllar boyunca sadece teorik bilgi edinmekle kalmadınız. Aynı zamanda uygulamanın, disiplinin ve takım ruhunun önemini de yerinde öğrendiniz. Bu süreçte yanınızda olan tüm idareci ve öğretmen ve ailelerinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Sizlerin çabasıyla bugünün böyle anlamlı gerçekleştiğini belirtmek isterim. Sevgili öğrenciler, Meslek eğitimi hayatın ta kendisidir. Sizin burada aldığınız eğitim sizleri sadece mesleğinizde uzman kılmakla kalmayıp aynı zamanda sizi karşılaşacağınız zorluklara karşı hazırlıklı, yaratıcı ve çözüm odaklı bireyler olarak yetiştirdi. Her biriniz aldığınız teknik donanım ve edindiğiniz pratik tecrübeyle geleceğin sektöründe fark yaratacak birer profesyonel olacaksınız inşallah. Bu başarı hem kendi potansiyelinizi keşfetmeniz hem de yılmadan çalışmanızın bir sonucudur elbet.
Yenilenebilir Enerji Teknolojileri Öğretmeni Muhammed Aslan da törende bir konuşma yaparak mezun öğrencilere yönelik anlamlı mesajlar verdi.
Bugün burada Özel Cezeri Akademi ve Teknoloji Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi olarak bir dönemin sonuna ama aynı zamanda yepyeni bir başlangıca tanıklık ediyoruz. Ben Yenilenebilir Enerji Teknolojileri öğretmeni olarak sizlere sadece ders anlatmakla kalmadım. Beraber güneşle ısındık, rüzgarla döndük, aküyle yüklendik. Bazen enerjimiz düştü, bazen voltajımız taştı ama devreyi hiçbir zaman tamamen kapatmadık. Bu gençler sadece dersleri değil, sorumluluk almayı, takım olmayı, üretmeyi ve aynı zamanda çözüm geliştirmeyi de öğrendiler. Güneşten, rüzgardan enerji üreten projelerle sadece elektriği değil, kendi geleceklerini de aydınlattılar.
Sayın Okul Müdürümüz, değerli idarecilerimiz, kıymetli öğretmenlerimiz, kıymetli veliler ve sevgili gençler. Bugün burada sadece bir mezuniyet töreni değil, köklerinden güç alan, ahlakla yoğrulmuş, bilgiyle donanmış bir neslin uğurlanışına şahitlik etmekteyiz.
Ben Muhammed Arabe. Bugün burada bitmeyecek gibi gelen okul yıllarımızın son noktasında mezuniyetimizi kutlamak için buradayız. 4 yıl önce bu okula ilk geldiğimde ellerinden tutulması bekleyen, gelecekle ilgili ne yapacağını bilemeyen bir çocuktum.
Bugün burada Türkiye'nin geleceğini şekillendirecek genç mühendisler, teknisyenler, yazılımcılar ve girişimcilerle birlikteyim. Hepiniz Özel Cezeri Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerisiniz.
Konuşmaların ardından plaket takdimi yapıldı.
Daha sonra geleneksel bayrak ve flama devir teslimi gerçekleştirilerek mezuniyet coşkusu zirveye taşındı. Öğrencilere mezuniyet belgeleri takdim edilirken aileler duygusal anlar yaşadı. Tören mezun öğrencilerin keplerini havaya fırlatmasıyla sona erdi. Katılımcılar tören sonunda bol bol hatıra fotoğrafı çektirerek bu anlamlı günü ölümsüzleştirdi.